Selam anne, nasılsın?
Neden Mustafa Ali sen bu mu? Sen çok değişmişsin oğlum ya. Ne bu lordlar gibi tanıyamadım ben seni.
Ben çalışmaya başladım anne. Biliyorsun iş hayatının bazı kuralları var.
E Mustafa Ali sen çalışmaya karşıdın ya oğlum. Hatta bunun felsefesini edip duruyordun her yerde.
O eskiden de anne. Şimdi çok şükür dolgun bir maaşım, iyi bir kariyerim ve yükselme hırsım var.
Ne hırsı yavrum? Sen paraya önem vermezdin. Hatta onu da karşıydın, parayı da karşıladın sen.
Parasız hiçbir şeyin olmadığına karar verdim anne. Artık tek hedefim zengin olmak. Ya aslında zengin oldum ama neden daha çok param olmasın ki anne?
Olsun, olsun yavrum. Allah daha çok versin. Fazla para gözüm çıkarıyor. Kazan, kazan yavrum.
Kazanacağım. Bu konuda kendime hedef koydum. Adımı Türkiye'nin en zenginleri arasına yazdıracağım. Bu konuda her şeyi göze alabilirim anne, her şeyi.
Ne olacak o iş o zaman? Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Yaklaş, daha yaklaş. İş yerinde benim üstümde çalışan iki kişi var. Yakında onların ayağını kaydıracağım anne. Ayağını kaydıracağım.
Aa ya çocuğum ya, günah. Öyle şey mi olur hiç? İnsanın ekmeğinden oynanır ama. Edebinden, namusundan çalış sen ne oğlum Mustafa Ali?
Ya o da olur. Ama hırs yaptım anne. Hırs yaptım. Çok hızlı yükselmek istiyorum.
Beni bak bakayım. Karı kaçtım, sırmı saçtım. Sen nerede çalışıp durun? Nerede işirdin sen?
Orasını karıştırmayalım anne. Senin için de çok kötü olur.
Mustafa Ali, sen çok değişmişsin yavrum, ben korkmaya başladım.
Anne bak bak şu arsaya bak. Görüyor musun? Bir alavere dalavere çevirip şu arsayı imar açtırsam var ya, acayip para kazanacağım, acayip.
Beni bak bakayım Mustafa Ali çocuğum. Orman arazisi değil mi oğlum burası?
E tabi çok sayıda ağacın kellesi gidecek.
Ya Mustafa Ali'm, sen çevreye zarar verenler karşı değmedin, çevreye değmedin sen.
E yine çevreciyim anne. Sadece çevrem değişti o kadar. Artık paralı bir çevrem var, paralı. Bu araziyi kesin kapatacağım, kesin.
E oğlum, bu ağaçlar ne olacak? Doğa ne olacak peki?
Ya anne yemişim doğasını, sana bir şey olmasın. <laughs>
Abo Mustafa Ali'm, abo. Senin gözün para hırsı bürümüş oğlum.
Para her şeydir anne. Parasız hiçbir şey olmaz. Para öyle bir güçtür ki çözemeyeceği sorun yoktur. Bak şimdi bu masa sallanıyor değil mi?
Eh, azıcık sallarım tur gibi.
Anne cebinde paran varsa onu da çözersin.
Şimdi sallanıyor mu? Sallanmıyor. Dedim sana. Paranın çözemeyeceği hiçbir sorun yoktur. <laughs> Bak şimdi.
Mustafa, ne ettin yavrum, etme. Et, manyaklaşma Mustafa, etme. Mustafa, Allah'ın etme Mustafa. Etme yavrum. Etme Mustafa, Allah'ın etme yavrum. Etme anan acı.
Anne, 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 anne.
Aa, Mustafa, bak manyaklaşma. Etme, etme yavrum, etme.
Ne yapıyorsun ya?
Tövbe yarabbim Mustafa.
Ya anne, oturduğun yerde uyuyakalmışsın. Hem de rüya görüyorsun galiba, sayıklayıp duruyorsun ya.
Ah Mustafa ah ne rüya ne rüya. Kabuslar gördüm kabuslar.
Kabus mu? Hayırdır inşallah. Ne gördün?
Boş ver boş ver sen şimdi onu çocuğum. Ben sana bir şey diyeyim. Yaklaş bakayım. Yaklaş yaklaş.
Ne? Ne?
Aslan oğlum benim. Senden gurur duyup durun.
Ya
Öküz oğlum. Anasının bir tanesi. Aslanım. Aslanım. Gel yaklaş çocuğum. Yaklaş yaklaş. Allah'ım çok sevesim geldi seni.
nereden çıkıyor bunlar ya?
Çok aslanım benim ya.
Ya herkes bize bakıyor ya Allah aşkına.
Sen bir tanesin ya. Anasının bir tanesi. Bir tanesin. Sen
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.